Mana gördün mü orada? Ne gördün?
Sefer Efendim'i gördüm.
Evet.
Bir de sizi gördüm.
Evet.
Sefer Efendim kapıda oturuyordu. Siz de huzur odasındaydınız.
Huzur odası mı?
İşte şurada.
Ha, buradaki odada. Ha, tamam.
Ben kapıda Sefer Efendim'i görünce biraz şaşırdım. Sonra ben içeri girdim. Siz de bana sordunuz. Kapıda mı dediniz? Ben de cevap veremedim gibi bir şey.
Hiç bırakmadı ki burasını. Bir de o var yani. Hiç bırakmadı ki. Onlar şimdi daha iyi hareket ediyorlar. Daha iyi güzel hareket ediyorlar.
Kılıç kınından çıkınca keskin olur derler. Buna mı deniliyor?
Efendim öyle derdi. Bir insan tasarrufu vardır. Üzerinde merhameti de vardır. Üzerinde adabı da vardır. Yani büyüklerine karşı edepsizlik yapamaz. Vefat ettikten sonra o kap çıkar, kendi safi kalır. Belirli yetkileri vardır artık. Yaşarken belki o yetkiler yoktur. Bir gün Hazreti Ahmed el-Rufai Hazretleri sohbet ediyor. İhvanına böyle. Cama bakıyor. Camda bir suret var. Dervişler de fark ediyorlar ama kim olduğunu anlayamıyorlar. İşaret ediyor ona gel diye. Hazret cama baktıktan sonra gidiyor duvardan kılıncını alıyor. Kapıdan çıkıyor. Çocuklar diyor ki bekleyin ben geleceğim. Çıkıyor bir müddet sonra geliyor kılıncı asıyor yerine. Kılınçta kan izleri var. Oturuyor sohbete devam. Şimdi derviş birbirine bakıyor. Ne oldu diyor. Efendim merak ettik diyor. Siz cama baktınız. Sanki sizi bir çağırdı. Siz kılıncı aldınız çıktınız. Ve sohbete devam ediyoruz. Anlayamadık. Biraz izah eder misiniz deyince tebessüm ediyor Ahmed el-Rufai Hazretleri. Kim bu? Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin amca çocuğu. Bağdat diyor. Sokaklarında bir genç kız yürürken oranın zengin çocuklarından birkaç tanesi peşine düşüyorlar. Tenha bir köşede elindeki sopayla eteğini kaldırıyorlar. Avret mahaline bakacaklar. Kız bir celal bakıyor karşıda şey var. Hazretin türbesi. Ona diyor ki senin gibi bir zat burada dururken böyle bir edepsizlerin hayvan gibi hareket etme müsaade mi ediyorsunuz diyor. Hazret türbeden çıkıyor. Geliyor Ahmed el Rufai Hazretleri gel buraya diyor. Senin elin kılınç tutar diyor. Bizim çarpmamız onu diyor daha farklı yapar. Senin diyor şeriata uygundur senin yapman.
Vur şunun kellesini diyor. Benden diyor himmet istediler. O arada çocuk birden tuvalet ihtiyacı hissediyor. Arkadaşlarına diyor ki 5 dakika bekleyin, ben şu duvara bir bevledeyim. Duvarın arkasına geçiyor. Orada Hazret kafasını uçuruyor bunu. Ve geliyorlar. Baksalar ki kafası yerde, bedeni bu tarafta. Çocuk yatıyor yerde. Kimsecik yok ortalıkta. Bana bu vazifeyi verdiler diyor. Ben bunu yaptım, geldim, sohbet ediyor. Kaldığım yerden devam edelim şimdi diyor. Sen diyor şu anda şeriatla, o hakikatla. Ama onun yaptığı hareket daha hızlı. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Yaptığı hareket hızlı, farklı bir şey. Şeriatla halledilecek olanı ona teslim ediyorlar. Hakikatla halledilecek olanı kendileri hallediyorlar. Şimdi siz bunu anlayamazsınız burasını. O kılınçtan çıkma meselesi, kından hızlı hareket etme meselesi de o. Var defalarca belki kitaplarda veyahut da büyüklerden duyduğunuz böyle şeyler vardır.